Hayat sert, dünya kahpe, gülmek lüks olmuş. Anne dizine yaslanmak artık rüya, yok olmuş. Baba sesi duymayınca sokaklar soğuk gelir. Sevgi aç bir çocuğa bu şehir zindan kesilir. Gece çökünce yok vicdan, maskeli yüz çok. Bir kere güldüm sandım, o da yalandan sok. Kalbim paslı bir kilit, içi çığlık dolu. Umutla beslenmez oldum, her günüm donuk soluk. Dedi ki annem oğlum hayat seni yer. Babam dedi dik dur düşsen bile ezilme ser. Ama sistemi ötüyor, bu sokak sevmez bizi. Yalan düzlükler sarmış dört yanımı sinsi. Bir kere gül be dünya, bu çocuk çok çekti. Annesinin gözyaşıyla her sabaha bekledi. Baba diye bağırdı, duvar yankı yaptı. Bir kere gül yeter, hayat zaten haksız attı. Bir kere gül, bir kere gül yeter. Bir kere dürüst ol, dünya bu çocuk kimsesiz gezer. Bir kere gül, içimdeki çocuk ölmesin. Bir kere sev, acımasız kalpler dönmesin. Annemin nasihatı kulaklarımda çınlar. Evladım doğru ol, yalanda huzur bulunmaz. Ama doğruya yer yok, sokak eğri çizer. Gerçek olmak zor, maske tavan prim yapar her yer. İçim küflü dolap gibi, umutlarım kırık. Babam gittiğinde içimde yıldızlar sönüp gitti. Şimdi elimde mikrofon, içim dolu feryat. Her satırda döküyorum içimi, duysun hayat. Çocukluğum gitti ardında iz bırakmadan. Sırtımda yüküm var hem de annem ağlamasın diye taşınan. Bu rap benim içimdeki intikam değil. Bu gülmeyen çocuklara mektup gibi, sesi bir çığlık değil. Bir kere gül be dünya, bu çocuk çok çekti. Annesinin gözyaşıyla her sabahı bekledi. Baba diye bağırdı, duvar yankı yaptı. Bir kere gül yeter, hayat zaten haksız attı. Bir kere gül, bir kere gül yeter. Bir kere dürüst ol, dünya bu çocuk kimsesiz gezer. Bir kere gül, içimdeki çocuk ölmesin. Bir kere sev, acımasız kalpler dönmesin.